Günaydın. Bu sabah yine konuşmalarla uyandım. Ve kendi bedenimin güçsüz düştüğünü ve işte kadın enerji bedeninin elimi şu koltuğa koyduğumda kadın enerji bedeninin elime geldiğini fark ettim. Ve elimi şu şekilde tutup daha sonra koltuğa tekrar koyduğumda kendi enerji bedenim geldi ve normal bir şekle döndü kendi enerji bedenim. Bu kadın erkek arasındaki karıştırdıkları enerji bedeni büyük bir ihtimal bu şeyde Nova Griova'da sigara aldığım bir yer var. Sigara aldığım yerde İstanbul'daki Hayri'nin çırağı Arda'yı adam yapıyorlar. Ve daha sonra ona bir de ters giydiriyorlar. Fatih var. Fatih enerji adamı Hayriye yapıp, yani o şeydeki travesti yapıp Şirinevler'deki onu da ona ters giydirip oyun yapıyorlar. Şu şekilde yaptığım zaman kendi enerji bedenim kendi normal bir şekilde dokunmaya başladı. Koltuğa dokunduğum zaman farklı bir hissiyat veriyor. Bunu Hayriye ve eniştem olarak genelde sabiti ele alıp oynuyorlar. Ve sabah yine konuşmaya başladılar ve kulağımda bir ağrıyla uyandım. Bu ağrı kulağımda bir çocukken oldu. Bir de askerdeyken olmuştu kulağımdaki bu ağrı. Ve Emre devamlı burada kalıyor. İlk başta Tavşan Alen var. Tavşan Alen alt katta, alt tarafta bir ev bulmuşlardı. Hani orada bir yerde yaşıyordu. Burada da Emre enerji bedeni olarak yaşıyor ama Emre yaşayan kişi daha önce de şeyde kurs bölgesinde bu MÜSİAD'dan Mermeran'a oyun için giren birisi vardı yani bu üyelik sözleşmesini hazırlayan onu olarak gösteriyorlardı. Daha sonra burada Erdem gelip oynamaya başladı. Erdem'in çarını Aşan'a astılar. Aşan'dan daha sonra Erdem bir dönem sonra o kişiye dönüştü. O MÜSİAD'dan gelen şey var. İşte bir görevli var. O görevliye dönüştü. Daha sonra burada